Tarikatçı kardeşimiz dersimize gelmiş. Ya dedi benim bir kardeşim var dedi, ateist. Zekidir çok. Hem mühendistir, hem müteahhittir, hem de ateisttir. Getireyim dedi. Geldiler şimdi. Üç kişi geldi. Bir hacı abi, bir de bir hafız abi orada rahmetli oldu. Bir de o ateist. Öbürleri oturdular mütevaziyane. O böyle oturdu, ayak ayak üstüne attı. Burası ne? Burası ne diyor böyle. Dışlayıcı. Dedim beyefendi biz sosyal bir varlıkız dedim. Toplumda yaşayacak şekilde yaratılmışız. Onun için dedim böyle toplumla beraber gidiyoruz. Mesela dedim benim kazağa ihtiyacım var ama ben yapmasını bilmiyorum. Sen biliyor musun dedim. Bilmiyorum dedi. Gömleğe ihtiyacım var, yapmasını bilmiyorum. Buradaki kardeşlerden biri benim gömleğimi yapıyor. Birisi ayakkabımı yapıyor. Biri çekyatımı yapıyor. Birisi halımı yapıyor. Ben böyle onların çalışmasıyla hayatım devam ediyor. Biz arslan değiliz ki, arslan tek başına yaşar. Pantolonu yok, fermuarı yok, cebi yok, efendim telefonu yok. Ama bizim çok şeylere ihtiyacımız olduğu için biz sosyal bir varlıkız. Onun için böyle toplumla beraber yaşıyoruz. Şu anda dedim lokalde cemaat kalabalık var. Stadyumda var, meyhanede var, kumarhanede var. Biz de buradayız dedim. Hem dedim hepimiz kardeşiz dedim. Bak dedim benim burnum burada, seninki de burada. Seni kim yarattıysa beni de yarattı. Hepimiz kardeşiz dedim böyle. Yaratıcı dedi sordu mu bana burnumu <laughs> nereye koyayım? Allah Allah. Ya cehennem buna nasıl kabarıyor biliyor musun? Tekadü temeyyezü minel gayz. Cehennem gaysından kuduruyor. Dedi sordu mu bana dedi. Burnunu nereye koyayım? Allah korusun kardeş ya. Dedim sorsaydı nereye koyardım be kardeş? Şimdi bu takıldı tabii. Tabii iki çeşit soru var. Bir ikna edici soru, bir de ilzam edici. Bu ilzam edici bir cevaptır ya. Şimdi dedim ki kardeş bak burnun yeri iyi. Bak gözünden görüyorsun çöp kıl var mı? Burnundan kokuyorsun yemek ekşimiş mi, ekşimemiş mi? Ağzından da yutuyorsun. Şimdi burnunu buraya koysaydı. Alacaksın kaşığı bak bakalım. Ekşimiş mi ekşimemiş mi? Şimdi dedim buraya koysaydı zor olurdu. Sonra kardeşim öyle kaldı. Ya böyle tiplerle karşılaşıyoruz tabii. Neden? Şimdi doktor kimlerle karşılaşır? Söyle. O kadar.